Bir kere Erol Bulut'un sezon başından beri bir türlü yenemediği hastalığı maçların ilk yarısını çöpe atmak bir türlü değişmeyen bir ayrıntı olarak kaldı. Bunun sonucunda çabuk gol yediler. Kalecisi biraz acemi. Genç kaleci yetiştirmenin bir bedeli var. Ödüyorsun zaman zaman. Yediğin ilk gol acemice, yediğin üçüncü gol acemice. Ama Fenerbahçe'de bazı oyuncuların mesela maçın ikinci yarısının 20-25 dakikasında kendi özelliği doğrultusunda oynadığını da söyleyebilirim. Mesela Pelkas maçın iyilerinden bir tanesi. Novak Trabzonspor'da o sürekli ceza sahası içerisine girip arayan, sanki ikinci bir santraformuş gibi oralara giden bir oyuncu gibi oynadı mı? Oynadı. Sangare çok uzun süredir oynamıyor ama Gökhan Gönül'ün formsuz görüntüsüne göre girdi. Çok güzel bir asist yaptı. Yani Fenerbahçe'de pozitif detaylar var ama maç 3-1 bittikten sonra bunları konuşmak da çok zor. Fenerbahçe maç dengede giderken skor olarak direnç koymalı. Mağlup duruma düştükten sonra direnci koyuyor. Bu da her zaman yeterli olmuyor. Bu arada hep söylüyorum, Cisse golleri kaçırdı falan ama benim gördüğüm Kemal Ademi'den pozisyona girme becerisi de bu tip maçlardaki baskıyı kaldırma ihtimali de daha fazla. Daha fazla. Yani sırf yine değişiklik yapmış olmak için bir değişiklik yaptı Erol Hoca orada ama Cisse'nin sahada kalmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum.